Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. <clears throat> Pardon. Hepinize merhaba. Yasal uyarımızı yapıyoruz. Burada yer alan yatırım, bilgi, yorum, tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında değil. Yatırım danışmanlığı hizmeti kişilerin risk getiri tercihleri dikkate alınarak kişiye özel sunulur. Hepimizin tercihleri farklı, hepimizin beklentileri farklı, hepimizin parayı belli bir süre tutma, tutmama farklılıkları, hepimiz kişiye özel olmasının sebebi de farklılıklardan kaynaklanıyor. Onun için de uzman kişilerden tavsiye, görüş alabilirsiniz. Kesinlikle al, sat, tut yatırım tavsiyesi değildir. Öncelikle şunu söyleyeyim. Cante'yi söylemeden önce lütfen kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bildirimleri açtığınızda yayınladığım her videoda size takip ettiğiniz sürece size belli sıklıkta gelecektir. Ya da arada bir kanalıma girin. Ne yayınlamışım, ne yayınlamamışım. Bakın, beğenirseniz beğen butonuna, beğenmezseniz beğenme butonuna, beğenirseniz paylaşmayı da unutmayın ki etkileşim fazla olsun. Cante ile ilgili söyleyecek pek bir şey yok. Şu anda değerlendireceğimiz enerji şirketleriyle ilgili 3, 4, 5 tane şirket değerlendireceğim. Cante ile ilgili şunu söyleyebilirim. 14.97 ve 24.30'un altı üstü olarak ortada da 20-24'ü direnç olarak alabilirsiniz. 20-24'ün üzerinde, özellikle 24.30'un üzerinde Cante'nin önündeki direnç noktası 31.72'ler. 31.72'lerin üzerinde farklı olur. Öncelikle burada görmüş olduğunuz kanalın üstüne atması lazım. Üstüne attığı takdirde biz o zaman deriz ki farklılaştıralım. Artık mavi kanaldan çıkıyor sarı kanalı, sarı kanalın üstü, yani bir buradaki 32, 33 42'lerin üstüne atmasını bekleriz. 33 32 42'lerin üzerine attığında o zaman cante güzelleşir ama öncelikle mavi kanalın kırılması çok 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 önemli. Uzun süredir yatayda olan bir hissemiz, onun için kesinlikle kesinlikle cante ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. 14.97'nin altına düşmesini istemiyoruz. 20.24'ün üstünde güzelleşir. 24.30'un üzerinde bir üst kanala girdiğinde ise daha güzel bir cante olur. İkinci şirketimiz tabii ki enerjisa olmadan olmaz. Enerjisa'yı da şöyle, onu da kısaca değerlendirelim. Şöyle burada şuradaki düşeni kırdıktan sonra bakın, şuradaki düşeni kırdıktan sonra normal şartlarda bu boy kadar gitmesi lazımdı. Gitmedi. Gitmedi ve oradan tekrar aşağıya doğru sarktı. Aşağıda görmüş olduğunuz kırmızı kanalın içerisinde alt bantlara yaklaştı ve tekrar sarı kanalın içerisine atmaya çalışıyor. Yani kritik noktada olan bir enerjisa var. Enerjisa'yı değerlendirirken 60-40'ı destek olarak alalım. 60-40'ı destek, onun altında da 55-55 destek olur. Fakat bizim için önemli olan 63-60'ın üzerindeki o seviyeler 63-70'lerde şu anda kritik seviyelerde 63-70'lerin üzerinde tutunup kanalın üst bandını 72-05'i zorlaması lazım. Yani sarı kanalın üstüne atarsa o zaman biz daha güzel bir enerjisa konuşuruz. Aksi takdirde enerjisa ile ilgili tabii ki hoş konuşmayacağımızı da söyleyebiliriz. Evet, yeşil yapalım da şöyle. Görüyorsunuz alt banda sarktı, tekrar döndü. Onun için bu kanal önemli. Kanalın muhtemelen orta bandından dönmüştür ki öyle. Orta bandından döndü. Şimdi biz artık kritik seviyede olan bir enerjisa görüyoruz. 63-60'ın üstünde kapatırsa 10 numara 5 yıldız deriz. Destekleri unutmuyoruz. Karye yenilenebilir enerjiyle ilgili de arkadaşlar karye artık karyede alan sıkışıyor. Şuradan görmüş olduğunuz alan sıkışıyor ve buralardan artık bir hareket çekmesi lazım. Sarı bantı geçti, yeşil bandın üstüne zorluyor. Kritik seviye yine 34.60, 34.74'te kapattı. 36.12 üzerinde ki direnci kırar ise adım adım öncelikle 42, 42'den önce tabii şey var. Kanalın orta bandı 38.54'ler var. 38.54 ve 42.50'nin üzerinde artık biz Karye'yi, Kartal yenilenebilir enerjiyi konuşmaya başlarız hayal kurmak için. Erken, unutmayın, hayalsiz olmuyor. Böyle bir hayal kuralım. Bu hayaller güzel. Adım adım kritik seviyede karye yenilenebilir enerji. Astor. Astor. Süreyi de etkili kullanmak adına Astor kanalın orta bandında sıkıştı. 89.70'ler destek, 98.70'lerde, 98.55'lerde direnç noktası. Hatta 98.55'lerden önce bir direnç daha var. Onu da koyalım. 97.20 direnç noktası. Buranın üzerine attığı takdirde farklı Astor enerji konuşuruz. Kanalın orta bandında çalışmalara devam ediyor. Temennimiz odur. Bunlar temenniden öteye geçmez. Şöyle, şöyle bir kanalımız olsun. Öncelikle orta band, yani 102'lerin üzerine atması lazım. Astor ile ilgili söyleyeceğim bu kadar. Astor Given Galata Wheat, Galata Wheat. Evet arkadaşlar, düşen kanalı kırdıktan sonra kalktı. Tekrar burada bir kanal oluşturdu. Kanalın orta bandında oyalanıyor. 27.70'i destek olarak alabiliriz. 27.70'in üzerinde kalıp özellikle de 29'un üzerinde kaldığı sürece 29.88 direnci var. 29.88 direncinin geçilmesi durumunda, buraya geçildiği takdirde 31'ler ve 31'lerin üzerinde artık farklı bir Kartal yenilenebilir enerji konuşuruz. Onun için bu bölgenin bir an önce, şuradaki yatay bölgenin bir an önce şöyle yapalım. Bu bölgenin bir an önce üstüne geçmesini istediğimiz bir Galata Wheat var. Üzerine geçtiği takdirde o zaman biz buraları 33-29'ları konuşuruz. Büyük resim derseniz büyük, çok büyük resim, çok büyük resim. O zaman şey yapacağız. Sabırla önce adım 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 gideceğiz arkadaşlar. Alıcısına, satıcısına hayırlı olsun. Cante'ye bakmış mıydık?
Cante'ye bakmıştık, Kivit'e baktık, Astor'a, Karye'ye, enerji. Evet, hepsine baktık. Enerjiyle ilgili hisselerim bu kadar. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi, paylaşmayı, bildirimler için zili açmayı unutmayın. Takip ettiğiniz için, paylaştığınız için, abone olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum. Hepinize bol kazançlı günler. Unutmayın, para sizin, kaybedecek sizsiniz, kazanacak sizsiniz. O zaman ne yapıyoruz? Her zaman adım adım gidiyoruz. Son bir şey daha söyleyeyim. Mesela şuradaki kanal, düşen kanal böyle kırıldı. Biz daha önceden taşıyorsak, burada malı satmadıysak, azaltmadıysak bile buralarda, özellikle şu bölgede ekleme yapabiliriz. Ekleme yaptık, çıktık, düştü. Şurada ekleme yaptık, çıktı, düştü. Onun için adım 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 gitmekte yarar var. Bu bütün hisse senetleri için böyle. Hepinize tekrar bol kazançlı günler diliyorum. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın.